Cümleten selamun aleyküm. Herkeslere hayırlı kandiller, herkeslerin kandil mübarek olsun. Kurban oldum Allah'ım. Kimin ne dileği duası varsa inşallah kabul eylesin. Allah'ım bugünkü edilen duaları, niyetleri inşallah hepsini yerine ulaştırsın, kabul eylesin. Arkadaşlar böyle güzel hayır mübarek bugün de gördüğünüz gibi bereket yağıyor. Ee, dün geceden beri seyreden bir yağış görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi buraları şimdi temizleyip gittiler. E, ama tekrardan kar yerini dolduruyor. Elhamdülillah tabii ki de e, uzun zamandır gözlediğimiz, beklediğimiz kar yağışı geldi ve çok böyle esiyor arkadaşlar. Aşırı derecede soğuk. Hasan da markete gitmişti. Ee, annesi orada durdu. O da bir ihtiyaçları neydi mi vardı acaba? Markete gitti canlar. Biraz ihtiyaçlarımız vardı. Onları almaya gitti. Gördüğünüz gibi e, Hasan buraların aslında hep şurada, şuralardan dışarıya çıkma yollarını açmış ama hiçbir şekilde tekrardan oradan geçme imkanı yok. Geri kapanıyor. Maşallah barikallah. Ben şöyle durup da sessizce seyretmesini çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden bazen videomda sessizleşebiliyorum çok arada. Mustafa abi de dışarıda dolanıyor. O da arabasını çalıştırmaya çalışacak, bilmiyorum komşumuz. Zor vallahi böyle havada arabanın motorun çalışmasını yedim. Motor mu dedim ki ben? Öyle canlar, gördüğünüz gibi e, bundan iki üç gün önce kar yağışımız olmuştu. Yavaş yavaş tekrardan erimeye başlamıştı. Ama dün de hava durumlarından gördüğümüz gibi kar yağışı devam edecek, seyredecek ve e, telefonlarımız hep uyarı geldi. Lodos şeklinde olacak diye. Hani önlemlerinizi alın diye bildirim olaraktan geldi. Elhamdülillah yuvamızdayız. İşte yemeğimizdir, sağdır, soldur. Kurban oldum Allah'ım herkeslere inşallah güzel imkanlarda yaşamayı nasip etsin. Sıcacık evlerinde oturmayı nasip etsin. Hayırlı sağlıklı ömürler versin. Bu mübarek günde ne dua edersek o tutar Allah'ın izniyle inşallah. Öyle canlar. Babam biniyor arabayı ya. Ondan market ihtiyacı vardı ki. Büyük ihtimal onda market ihtiyacı vardır. Onun arabasının tekerlerinin kış lastiği yok arkadaşlar. Bizim arabanın kış lastiği var. Hasan almıştı bu sene. Birazcık kar yağdığında almıştı. Geride dedik herhalde bir daha kar yağmayacak diye pişman olur gibi olmuştu. Halbuki eve malzeme. Hani illaki bu sene olmazsa Allah nasip ederse seneye yine kullanılır. Öyle de düşünmek gerekiyor. Görüyorsunuz gidiyorlar. Daha yeni gidiyoruz ama bunlar markete. Aslında e, kepçeciler geldiğinde şu bizim garajın önünde temizletmeyi çok istiyor arkadaşlar ama bizim şurada şu yüksek tepeyi görüyorsunuz. Onun altında kumumuz var. E, şu hani beton atma kumu var ya, ondan kum var. Keşke de onu en başta bir tarafa çekseydik de böyle hiç olmazsa burası da açılı, açılmış olurdu. Kendi arabamız çıkarsa açılıyor. Çıkmazsa orası da kalıyor öyle.
Öyle canlar, kuşlarımızı, tavuğumuzu, cücüğümüzü, hayvanlarımızı hep doyurduk. Hepsinin karnı tok. Öyle. Ee, ben de bugün neler yaptım? Tekrardan merhaba benim güzel izleyicilerim. Neler yapıyoruz? Tam videoyu çekiyordum, sohbet muhabbet koya gidiyordu. Ne oldu? Telefonumun şarjı bitti. Ondan sonra durduk. Heh. Şimdi neler yapıyoruz arkadaşlar? Allah nasip ederse inşallah iftara hazırlık yapıyorum. Ee, ezanımızın bir saati kaldı. Aman bu neymiş burada? Ş- şöyle şunları da göstereyim. İstek üzerine bugün pilav üstü döner yapacağım. Ee, Hasan tavuk içinden istemiyor döneri. Diğer şeyden almış bu şey oluyor ya, hazır dana eti diye yazıyor. Onu seviyor. Geçen de ondan almıştı. Sevdi, yedi. Hı. Şöyle tamam, şu tarafa çekelim. Birazcık şöyle kameramı hafif indireceğim. Nerede? Havlumu da bulamadım. Çamaşır makinesini çalıştırdım arkadaşlar. O durdu. Ee, Bismillah, kapağını açayım da. Sonra unutuyorum ben arkadaşlar. Unutmayayım diye.
Anne.
Canım.
Ama ben sevmedim. Tek bana
Tamam, muz yiyebilirsin. Ellerini çek oradan.
Hep muz muz muz.
Farklı bir şey ye. Kalktı kalkalı bugün uyandı uyanalı muz istiyor arkadaşlar.
Anne.
Bak.
Ne yapmış anne? Baba? Anne.
Canım.
Bize bundan bir şey yemedim. Tek bana.
Bir tane al o zaman.
O zaman alır. Sen alayım mı?
Al bunu.
Yedim alacağım.
Ondan sonra kalktı kalkalı muz istiyor diye babası da dayanamadı.
Ha ha ha.
Şeye gitti. E, BİM'e gitti.
Ama en iyilerinden aldım yani.
Bugün günlerden perşembe, normalde pazar alışverişi yaptığımız gün.
Bak böyle şey Bunu sen yiyeceksin.
Biz geçen hafta da gidememiştik canlar, söylemiştim. Geçen hafta da böyle karlı dipli bir hava vardı.
Bunu da ben yiyeceğim.
Yine aynı güne isabet etti.
Kardeş bak.
Bu hafta da gitmedik.
Ahmet o babasıydı onu.
Zaten pazarcılar da gelemezler yazık böyle havada.
Anne ben o. Anne ben yiyeceğim.
Annesi.
Ben
Canlarım söyleyin aslanlarım. Bir tane ama haddinize fazla zorlamadan aşmadan yavrularım.
ben iki tane yiyeceğim.
Yüksel.
Şaka şaka.
Annem güzel şakalar değil annem, yapma. Yemekten sonra tabii ki de yiyebilirsiniz.
Anne.
Hadi eve gidin aşkım. Yüksel şu siyah soframızı al bana bak.
Bastı.
O siyah soframızı evimize serin annem, o temiz.
Bu temiz mi anne?
He he temiz. Çırpıyorum annem, çırpılı olmadan olmaz. Sofrası yiyip içirmediğim için arkadaşlar ansızın alıveriyorlar sofrayı, çırpılı olup olmadığını çocuklar ne bilecek. O yüzden hep çırpılı bir vaziyette bırakıyorum.
Baba.
Temizlenmiş bir vaziyette. Bunlar aynı şeymiş arkadaşlar. Hani e, şu tavuk dünyasında neydi etler oluyor ya uzun uzun. Onlar gibiymiş ama birazcık daha inceltiyorum. Pişmesi kolaylaşsın diye. Şurada da köpüşlerimizin yemek artığı var. Hı. Kepçeciler buradan bilmem kaç kez daha geçip gittiler. E, kapanan yollar tekrar açıyorlar. İnsanları mağdur etmemek için. Vallahi Allah razı olsun. Bir o taraftan bir o taraftan.
Bu et bize yeterli arkadaşlar. Ömer, Yüksel, ben üçümüz yiyeceğiz. Süper üçlü. Ee, Hasan bundan istemiyor. Söylediğim gibi diğerinden istiyor. Süper Baba da ondan yiyecek. Hı. Şöyle. Hemen bunu koyayım. Sonra neler aldığını göstereyim sizlere Hasan'ın. Önce yemeğim pişe dursun diye düşündüm. Daha vakit var ama yine de vakit nakittir, bilemedim. Daha çamaşırımız serilecek. Bugün evlerimizi e, otomatik süpürgeyle süpürmeye verdim arkadaşlar. Şu oval bir tane süpürgemiz vardı ya. E, uzun zamandır onu kullanmıyordum. Çünkü bu evin biz ona şeyini çizemedik. Ne oluyor? Haritasını yapamadık. Yani yaptık ama bazen karıştırıyor, bazen işte e, aynı yere tekrardan gidiyor. Koltuklarımızın ayakları küçük. E, o yüzden gidiyor oralarda sıkışıyor, ilerleyemiyor. Türlü türlü sıkıntı olabiliyordu. Yatağın altına sıkışıyor, ne bileyim oraya sıkışıyor, oraya derken ben de kendi elimle temizleyip süpürmeyi tercih ediyordum. Bugün de onu açıverdim. Dedim bugün de o yorulsun. Sonra süpürmüş. Bataryanın şarjı diyor. Bataryam, şey, bataryamı şarj etmem gerekiyor dedi, gitti. Hadi bakalım dedik. Heh. Bunu koyacağım canlar. Sonra birazcık da pirinç pilavı koyacağım. Pilav üstü et döner olacak. Ee, videomda bahsediyordum ama bilmiyorum o şeylerde telefon neyim kapanmış. Ben de aslında sohbet ediyorum. Vallahi acayip. Ee, bugün arkadaşlar erkenden söylediğim gibi çocuklarıma çorba yaptım. Onu bir içtiler sıcacık. Hem şöyle günlerde gidecek hem de bol şifa vitamin deposu mercimek çorbası yaptım. Onlar birazcık onu içtiler. Sonra e, marul yıkamıştım. Marul götürdüler. Ondan yediler. Havuç doğradım. Ondan yediler. Bu arada bir de bundan günler önce aldığımız, hatta iki haftadan fazla e, oldu. Mandalina portakal almıştık. O da çok ekşiydi. Yemek istemediler. Günlerdir balkonda duruyordu arkadaşlar. İşte bozulmamışmış. Getirdim onu. Güzelce bir soframı serdim. Altıma da bir siniyi koydum. Ee, limon sıkacağıyla hepsini sıktım. Sürahi yarısına kadar doldu. Ondan sonra oturdular iki kardeş. Bir de onu içtiler. Abili kardeşli. Öylece bugünkü proteinlerini de vitaminlerini de almış oldular, C vitaminlerini. Zaten marulda D vitamini var. Onda da öyle. Bir de Ömer bugün çok meyve aşkına düştüğü için havuç vardı, ondan doğradım. Geri kalan havuç da daha var da işte biraz da kendimize tarator yaptım. Görüyorsunuz arkada tava var ya. Birinde büyük tenceremde çorbamız var arkadaşlar. Tavamızda da havuç taratorumuzun olmuş hali var. Bir e, sarımsaklı yoğurdu eksik şu anda onun. Onun dışında her şeyi oldu tas tamam. Hı.
Bugün bol bol dua edelim arkadaşlar. Dua kapıları bugün hep açık. Kur'an biliyorsak Kur'an okuyalım. Kur'an bilmiyorsak bol bol zikir çekelim inşallah. Gerçekten hani e, insanın boş geçirmemesi gereken günlerden bir günde bu. Bugün yani. Allah'ım inşallah tüm dualarımızı, dileklerimizi kabul etsin. Tekrar tekrar söylüyorum belki. Kaç kere tekrar ettim onu da bilmiyorum ama gerçekten insan içine bir şöyle heyecan doluyor. Şey doluyor vallahi. Akşam biz sahura uyandık arkadaşlar. Hasan saat gece ikiye kadar TikTok'tan birazcık yayın yapmış. İşte arkadaşlarla sohbet etmiş. Ondan sonra da ben dedim ki ben uyuyayım dedim. Sen beni uyandır. İşte ben bir sahur hazırlayayım yiyelim. İyi, tamam dedi artık. Saat ikiydi işte onun yayını bitmiş. Ben dedi yarım saat kestirim sen hazırlayana kadar dedi. Tamam dedim hadi bakalım. Onunla beraber ben de uyumuşum. <laughs> Saat üçe geliyordu. Gözüm bir açıldı. Anam dedim saat geçiyor karnımızı doyuralım. Ben aramam da hani yine de e, sahurda güzel bir şey. Onun da fazileti sevabı bol. Hemen kalktık. Ben kalktım. Ondan sonra bir hazırladım. Çayımızı koydum hemen sıcacık bir. Şunu bir kaldıracağım ortadan. Hiç sevmiyorum şu et malzemelerini. Bismillah. Şu tavamız soğuk arkadaşlar. Zaten tarator yapılacağı zaman da soğuk olması gerekiyor ya. Tam erkenden yapmış olmam güzel isabet oldu. Şu tavamla da pilav koyacağım. Pilav tamamla. Tavamla. Şu yıkanacak. Ondan sonra bir güzel sahurumuzu yedik. Uyusam mı uyumasam mı? Öyle mi böyle mi derken sabah ettim ben. Uyuyamadım. Bir de dedim sabah namazını şey kaçırmayayım. E, uyumadım arkadaşlar. Ne yaptım? Çekmecelerimizi hep döktüm. İşte başörtülerimi, şallarımdır, işte gerekli ıvır zıvırdır, sağ soldur hep onları seçtim sabaha kadar. Ezan okunana kadar. Ezandan sonra da yine aynı şekilde. Sonra bir sepet kıyafetler vardı. Yeni daha makineden çıkmıştı. Onlar da aynı şekilde hallettim, katladım, yerine koydum. Öyle. Şimdi şunları çekelim. Hasan neler almış sizlere. Onu da çekeyim. İnşallah portakallar lezzetlidir. Bundan önceki haftada biz yine BİM'e gittiğimizde portakal aldık ama asla lezzetli değildi arkadaşlar. Bin pişman olduk. Hiç güzel değil. Çocuklara doğruyor. Seviyorlar maşallah. Bir doğramada dört beş tane doğrarım. Ortaya sofraya sererim, böyle gelir gider yerler. Ellerine bir de ıslak mendil tabii ki de sofra başında. En sevdiğimiz kuru soğanımız. Aman nasıl büyük mandalinalarmış. Bizim evde de aynalar vardı. Bugün sıktım bunları hep limon sıkacağıyla. Şöyle artık vakti geçiyor arkadaşlar. Ellerinde kalan satıyorlar herhalde. Depolarda kalan.
Yine de çocukların yiyeceği meyve olsun. Şu beyaz soğan süper oluyor. Limonumuz vardı da yine de olsun. Poşetleri de indirelim. Ramazan pidesine de benzemez ama onun bir benzeri ekmeğimiz. Bunları hep şeylere yerleştiririm. Burada domatesimiz var. Gördüğünüz gibi. Burada da biber var. Normalde bana kalsa arkadaşlar şu domatesimle biberim eğer bugün bende olmuş olsaydı gün içinde e, kıymalı pide yaptıracaktım. Hem de şu robotumu denemek istiyorum. Mutfak robotum var ya. Bir de onu gözden geçirmek istiyorum. Acaba nasıl, ne alemde, iyi mi değil mi? Şöyle salatalık almışlar. Ama hep burada dursun da temizleyelim öyle. Marul iki tane mi? Bir tane. Ha, iki tane marul. Maşallah çocuklar seviyorlar marulu. Şu da nasıl büyük demekmiş böyle bu. Şundan azıcık koparacağım. Bugünkü salatamızı ekleyelim. Geri kalan da poşetiyle koyuyorum arkadaşlar. Niye derseniz böyle asla bozulmuyor. Bilmiyorum sizler de yapıyor muydunuz ya da belki diyeceksiniz çok gereksiz bir şey olmasa da olur gibi düşünürsünüz ama bu poşet hava almadığı sürece arkadaşlar bu bir hafta boyunca muhafaza edilebiliyor. Mesela benim bugünkü marulum ta geçen haftanın şeyi. Şöyle, şöyle güzelce bağlayalım. Hı. Bakın bunu da yıkadım. Sabah bulaşıklarımı yıkarken görüyorsunuz süzgecine de koydum. Bu ta geçen haftanın marulu. Hiç farkında mısınız? Yani farkı var mı? Yok. Hı. Tamam. Maden suyu almış. Bir de ıvır zıvır. Abur cubur. Tamam. Böyle. Yani şu an en gerekli malzemelerimiz bunlar. Burada da etimiz bir şey dursun. Benim de bir e, şey sereyim. Arkadaşlar burada da o günkü aldığım hediyelerim vardı yani arkadaşıma aldığım. Sizlere de göstermiştim. O günkü kaselerimizi çok beğenmişsiniz. E, yorumda da yazmışsınız nereden aldın bize de söyle diye. Aksaray'da Espri diye yer var ya. Hemen Efor'un, Nora'nın karşısındaki yer. Balıkçıların arkası, oradan aldım. E, normalde ben hani böyle zaten videomda da bahsetmiştim. Tekrardan da söylemek istemem ama böyle çerezlik sağ sol gibi şey ufak tefek bir şey olmasın gibi düşünmüştüm ama bu gerçekten ufak tefek gibi değil. E, o da hediye paketinde duruyor. Görüyorsunuz. Geldi arkadaşlar. O gün onunla denedik. Çok sevdik Türk kahvesindeki olan e, makinede olan kahveyi. Şu üstte de siz görmüyorsunuz ama. Üste döşedim o şeyleri, çerezliklerimizi, yeni aldıklarımızı. Ondan sonra dün bir de Hasan'a yaptım Türk kahvesi. O yayın yaparken böyle az tatlansın diye yanına tatlısıdır, suyudur. Öylece götürdüm. O da öyle dün içti. Ama bir daha da ona sormadım. Sormaya fırsatım olmadı. O zaman canlar benim çamaşırlarımı sereyim. Ee, videomuzun devamında görüşürüz.
Değil mi benimki?
Hı hı. Evet canlar şöyle yemeklerimizi hazırladım, görüyorsunuz.
Hani baba benim ver.
Bu mu senin?
E, çorbalarımızı şimdi şey yapacağım. Hasan daha gelmedi diye yapmadım. Bölmedim.
Anne benim de oynatıyor.
Çorba için de için.
Bizi mi çekiyor kamera? Yani yukarı çekiyor arkadaşlar.
Evet.
Cümleten selamlar. Dışarı donuyor vallahi.
Buz buz
Soğuk olmaya başladı. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle açalım.
Çorbayla başlayın isterseniz. Hemen geliyorum. Çorbayı bir daha blenderdan geçirdim.
Ben şundan şey ettim.
Anne iyi yapıyor mu blender?
Canım.
Kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar. Allah'ın tuttuğunuz oruçları, yaptığınız iyilikleri, sevapları kabul eylesin inşallah.
Amin.
Dışarı iyiydi arkadaşlar. Şimdi acayip soğuk olmuş.
Akşamın ayazı çoktu.
Tavuklar, kuşlar doyurdum. Köpeklerimiz kaldı. Onu da biraz sonra ince doyuracağım.
Baba. Bize teyzem mi dedi? O da ha bir şey çok soğuktu.
Hmm.
Bugün de kar yağmıştı burada.
Ne diyordu var ya? Öyle diyordu baba. Sos sesi diyordu kan. Baba kan sos sesi dedi.
Hmm.
Evet, ben de soğan istiyorum.
Dur şu soğanı yanınıza koyacağım.
Şimdi
Getir bakalım çorbamızı.
Ömer o senin değil anneciğim. Onu ziyan etme.
Çorbamızı da içelim abi.
Hı. Hemen geliyor çorbalar da. Normalde geç kalmadı şeyler de çorba soğuk olur diye.
He.
Umursamadım azıcık. Ekmek sepetini de artık icraata geçirdim arkadaşlar, görüyorsunuz. İnşallah kameraya görünüyordur.
He, iyi olmuş.
İçinde örtüsü olması gerekiyor aslında. Onun örtüsü yoktu. Ben de kağıt havlu serdim içine.
He. Al ya, Aksaray'a gittiğinde bir örtü al bana.
İçinden ekmek dökülmesin.
Anne benim ya da örtülerimden sere.
Yok annem, onlar senin beslenme örtü olmaz. Hı, çorbamız da inşallah güzel olmuştur. Bu da lokanta usulü çorba. Hadi bakalım. Bismillah.
Getir bakalım bana.
Biz içtik tatlı.
İçtin mi yükselsen?
Yüksel Bey tam not verdi.
Sandalyemizin de biri kırıldı arkadaşlar, yapılacak duruyor. Bir yaptım aslında, sıktım, o da geri o düşmüş.
Ben yaparım onu.
baba, baba ben bu Toma vidadan yaparım.
Hı, sen yapacağım.
Dur Yüksel.
İçeride Toma vidayı sokar.
Anne ben içmeyeceğim. Bana koyma.
İç oğlum, çorba yiyorum.
İçeceğim. Bu soğukta çorbadan başka ne istiyorsunuz siz?
Bir de limon sıksan bunun içine getirsen de limon al dedim
Anne ama biz içtik.
Ha, dur bir de limon getireyim.
arkadaşlar.
Kafama gelmedi dedim bakalım.
Bugün Perşembe Gulağacın pazarıydı arkadaşlar ama şey olduğu için bir sadece mandalina mı ne gelmiş o da bitirmiş mi kalan yapmamış mı bilmiyorum, babam diyordu.
Baba, zaten kalkıyor bu.
Hava çok soğuk vallahi, pazarcılara da hak veririm, gelemezler.
Baba annem niye oturdu?
Valla manavdan aldık arkadaşlar.
Baba annem.
Biraz birkaç tane BİM'den aldım şey malzemelerden.
Baba annem niye oturdu? Ha, şimdi kaldı, anladım. Oturma odadaki koltuğu.
Ömer'in canı bugün muz istemiş, onu aldık yani.
Tatlı tatlı muz diyor. Ben çorba yapıyorum. Anne diyor.
Dur la dur la ses yapma dur la.
Tamam annem tamam.
Tamam babam tamam akıllım.
Allah'ım nasıl kulaklarını tırmalar benim böyle. Şunu da şöyle. Ben onu otururum ki onun altı kırık değil. Sadece esna şey hmm, etrafının kasnağı kırık.
Annem oturma odadaki.
Bir şey olmaz.
Ha, oturuluyor mu ona?
Anne oturma odada.
He. Geçen misafirlerle oturduk arkadaşlar. O gün de onlar da bir şey oldular. Var mı eksiğimiz?
Yok şu anda yok.
Annem eşi yok.
Başka çatal bıçak.
Ya katınca daha değişik olmuş ha.
Besmelelerinizi hiç duymadım ama. Ha?
Ya katınca daha değişik olmuş.
Ne gibi? Ömer dur.
Limon sıksan sen daha güzel olur.
Şunu ben alayım. Şunu sen al annem. Çocuklara sadece pilavla şey koydum.
Ana.
Hasankinde de birazcık tavuk eti var. Birazcık da dana etinden var. İkisinden de koydum. O yine aldığın vardı ya, onu yapmadım.
He.
O çok fazla.
He.
Bir de o İskender şeysiymiş. Direkt İskender oluyor ondan.
Öyle mi?
Hı hı.
He.
Bir şey diyeyim, benim çorbam orada kaldı.
Hele bunda et döner, et döner yazıyordu.
Bu senin çatalın, bu da benim. Bu benim. Hı, değme. Bismillahirrahmanirrahim. Şu çorbayı verirseniz Hasan. Ben oturduğumda benimki orada kaldı.
Niye sen oturdun kendin bizimkiler önünde kendin?
Bilmiyorum ki. Kendimden önce bunlar düşündüm. Sona kalan dona kaldı.
Tamam.
Ana.
Allah aklımda.
Aklımda mı?
Ya.
Hiç öyle bir şeyimiz olmadı da.
Anne bana çorba kalmadı mı?
Ben sana bundan içireceğim anne. Sen kendi kaşığını al oğlum.
Anne buna bakamam.
Vallahi ev iyi arkadaşlar, dışarıda çalışıp şeyden Allah yardımcısı olsun.
Al Yüksel. Amin.
Anne buna bakamam.
Neye tatlım?
Buna bakamam.
Sen ver bana. Ben seni doyurur sonra kendim yerim.
Kastımdan yaptım.
Ben bu suyla yemekler soğuyana kadar yiyemem daha. Bu suyu içtim. Çünkü anca.
Anne ben bunu da yedim.
Çorba iyi olmuş mu sence?
Hı.
Hep böyle yaparım eğer beğenirse bu tarifi. Al bebeğim. Elinden değme ama. Bana bakar mısın? Sıcak mı? Sıcak.
Hep sıra sıra.
Ah, Ömer hiçbir şeyden memnun demiyor. Ben sana şimdi pilav vereceğim.
Anne bunun içinde niye şey yok?
Ne oğlum? Salça nane yok annem bunda.
Öyle.
Dişinden sıyırma tatlım.
Salça nane değil ya.
Bir de et. Hı.
Hani sabah yediğimizde içinde bol bol şey bulgur mu ne ne vardı?
Tamam.
O başka çorbaydı, onun bu başka başka.
Yok aynı. Onu şeyden geçirdim de robottan az geçirdiydim. Deneli olsun da karnınız doysun diye. Anladın mı?
Bir ekmek arası döner yapacağım kendime.
Hmm.
Hadi bakalım. Salata yapmadım bu arada canlar.
Anne.
Öyle soğanlı söğüş yaptım.
Neyi, neyle yapacağım baba?
Daha güzel.
Neyle mi yapacağım?
Hı?
Çorba iyi olmuş ama sevdim.
İşte ya oğlum.
Danayı mı?
Ne bitiyor ne ye değil mi
Ee,
Bugün şey beni götürürsen götürsene namaz kılsak camide.
abla?
yollar kapandı, az sonra donar bu yolda tabi yollar kulajına hiç iyi temizlememişler.
Kapandı mı? Ha, buraya kaç kere ke- kepçe gitti buradan. Şunu al annem ondan sonra.
Buralar iyi de burada ben gittikten sonra açtılar, şey ettiler. Geri döndüm geldim şöyle.
Baba çatalından bir tane versene bana bundan.
Baba camın kapanmış mı?
Sadece tadına bakacağım.
Baba aramızın el kapanmış mı?
Kapanmamış baba.
Hı.
Kapanmamış Ömer de. Yollar iyi değil.
Hasan mı?
Yollar iyi değil. Kulajı kurusalar da o az sonra o yollar donar.
Hı.
Arabaların şeylerini kırar, tamponunu şeysini. Evet bak.
Soğana hiç tuz atmadım. Hı hı hı.
Anne yapar mı o işi?
Yapamam annem.
O iş bana göre.
Tam sana göre hiç sorma. Hı. Dur ağzını sileyim. Bir de et al.
Kar kuruma şeysi alacak babamın bize. O da babam gidenkinden yoğmuş. Farklısı varmış almadım.
Kürekten mi?
Hı.
Al yavrum. Çorba. Ama dökülecek. Yoksa pilav veremem ben sana bundan sonra. Hı. Şunu da çekelim suyu. Kaşığa sen dokunma tamam mı? Üstüne dökülür çünkü. Olsa iyi olur aslında. Bir tane var, onu buraya getiriyor, bunu oraya.
He, babam açtı böyle o tarafları.
Hmm.
Bir daha bu sobadan yapmadan tamam anne.
Tamam. Sevmedin mi?
Tadını sevmedim.
Niye sevmedin onu ya?
Baba tadı iyi olsaydı yerim.
He.
Ama tadı iyi değil.
Sen bilin. Sen bilin öyle olsun. Asıl bol vitamin bu. Gündüz de içmedi. Yükselim içti.
Daha da güzel aslında da.
Ondan sonra boyuna fazla farklı bir şeyler istiyor.
Yine şöyle bir şey istedim.
Ben de bilmedim. Yemek yemek zorundasın diye.
İşte.
Tuttum. Tuttum ustum.
Aman bismillah. Al yavrum. Bak sandalyenin hiçbir sıkıntısı olmuyor. Oturuyor.
Hmm.
Sadece sırtını yaslayamıyor. Bir de bunu al pilavını. Heh, aferin oğluma.
Onu başka yerden sıkayım o zaman bir arasına.
Ee, bir daha bak bakalım. O zaman canlar bizlere afiyet olsun. Sizlere de hayırlı akşamlar olsun.
Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.
İnşallah videom vakti saatinde gider. Dünkü videomu e, Rukiye ablam günün orada başlattım atmaya. Saat dokuz buçuk on civarıydı. Gecenin on ikisinde attık.
Hmm.
Atamadık. on ikini hemen attı bana, kendi atmadı. Sıkıntı işte, arızalı bir şey oldu. Attığım videoda şu an fazla aşırı izlenmemiş ama yine de tabii ki de isteğe tercihe bağlı.
He.
Bir de şu aralar hiç önermiyor YouTube beni. Bir hasanlığımız var, anlayamadım.
Baba bu da haklıymış. Baba su haklıymış.
Baba.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.